Merhaba, ben Handan. Bugünkü ukulele yolculuğumuzda yeni bir video ile karşınızdayım. Size bir Sezen Aksu şarkısı seslendireceğim. Hadi başlayalım. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. İster öp, okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk o zaman. Aşk, aşk için ölmeli aşk o zaman. Aşk. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Allah'ım acı ile, aşk ile büyüyorum. Beni yor hasretinle, sevginle yor. Sevgisizlik ayrılıktan daha zor. Dilediğin kadar acıt canımı, varlığında yokluğunda yetmiyor. Varlığında yokluğunda yetmiyor.